Ve bu arada tabii Cumhuriyet Halk Partisi aklı başına gelmiş şöyle bir önerge hazırlıyorlarmış. Ee, C H P Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Cumhurbaşkanı baş danışmanı olarak görev yapan kaç kişi bulunmaktadır diye sormuş. Allah Allah, niye şimdi soruyorsunuz bunu? E, ve bu önergesiyle yazılı olarak vermiş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Enflasyon vatandaşın belini kırdığı, rekor işsizliğin, barınma ve kira krizinin yaşandığı ülkemizde Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın harcamaları kamuoyunda tepki çekiyor. iki bin on dört yılında iki yüz kırk dört milyon altı yüz otuz bir bin yüz elli altı lira olan Cumhurbaşkanlığı bütçesi iki bin yirmi dört yılında sevgili arkadaşlar bir milyon emekli maaşına, yedi yüz yirmi üç bin dört yüz kırk dört asgari ücretli çalışanın maaşına denkmiş ve sarayın harcama kalemlerinin ne olduysa Sayıştay raporlarında detaylandırılmamakla sır olarak kalmaya devam ediyor. Yani bir ülke düşünün, ülkeyi yöneten bir saray var, bir saray yönetimi var ama onların harcadıkları paranın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın harcadığı paranın hesabını millet soramıyor arkadaşlar. Nereye harcandığını bilmiyor. Nereye harcanıyor bu paralar? Ve yine millet, bakanlarım var, güzel. Bakan yardımcılarım var, güzel. Bürokratlarım var, güzel. Müsteşarlarım var, güzel. Genel müdürlerim var, yardımcılarım var, oğlu var. Size iddialı bir şey söyleyeceğim. Sarayda sizce ne kadar danışman vardır? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin. Ben yüzlerce danışman olduğunu düşünüyorum. Birçoğuna da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asla görüş falan sorduğunu da düşünmüyorum arkadaşlar. Danışmanlarının daha danışmanı olan, danışmanlarının daha daha danışmanı olan, yani süper danışmanlarla aşağıda sıradan danışmanlar arasında müthiş bir hiyerarşik statü, statü olduğunu da düşünüyorum. Yani bir kısmı sadece kartvizit olarak kullanıyor, bir kısmı da devleti bakanlardan daha etkili bir şekilde yönetmeye devam ederken hatta bir kısım danışmanların bakanların üstünde olduğunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığı bu soruya yanıt verir mi diye soracak olursanız ben yanıt vereceğini düşünmüyorum Cevdet Yılmaz'ın. Verecek de olsa gerçeği söyleyeceğini düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Çok ilginç. Sürekli olarak diyoruz ki bu ülkenin topraklarında devlet olmadan sevgili izleyiciler, devlet olmadan bu ülkede organize suç örgütleri, uyuşturucu, silah kaçakçılığı, sokaklardaki çeteleşme, bahis, kara para, aklınıza ne geliyorsa yapılamaz sevgili arkadaşlar.
Bu işin içerisinde devlet bürokrasisi, yani adalet mekanizması, istihbaratı, emniyeti, jandarması, hatta iddialı söyleyeyim size medyası, siyasetçisi, bürokratı olmadan bu kadar devasa bir organize suç örgütleri buralarda böyle fink atamazlar arkadaşlar. Bak ne olmuş, bakar mısınız? Ne olmuş arkadaşlar? Çok ilginç. Bu sürekli yaşanıyor, hatırlarsınız. Savcısının, savcının arabasıyla uyuşturucu taşınıyordu. Gaziantep'te şoförlüğünü Mersin Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi'nde görevli polis memuru S N'nin yaptığı araçla piyasa değeri yedi yüz elli bin lira olan beş kilogramlık sokuk uyuşturucu maddesi ele geçirilmiş. S N ifadesinde uyuşturucu maddeyi Diyarbakır'dan aynı şubede görevli polis memuru arkadaşı U E ile birlikte aldıklarını ve Mersin'de satacaklarını itiraf ettiğini anlaşalı birkaç saat olmuş arkadaşlar. Ya arkadaşlar, savcısının uyuşturucu içinde, polisin uyuşturucu içinde, siyasetçisinin uyuşturucu içerisinde. Türkiye'de Al Chapo, El Chapo'yu seyredenler var değil mi sevgili arkadaşlar? Seyredin. Mutlaka Netflix'teki Chapo belgesini Meksika ile ilgili izleyin arkadaşlar. İzleyin. Orada bir güvenlik bakanıyla yükselen bir uyuşturucu baronunun ilişkisini izleyin. Siyaset ilişkisini, devlet ilişkisini, genelkurmay ilişkisini, polis ilişkisini, politikacı ilişkisini izleyin. İzleyin ve Türkiye'yi aklınıza getirin. Hayal dünyanızı çalıştırmanıza asla ihtiyaç yok. Yani El Chapo'yu izlerken oradaki aktörleri alın, yabancı isimleri, Meksikalı isimleri, onun üzerine yerli isimleri koyun. Bir Chapo filmi de burada belgesel olarak yayınlayın sevgili arkadaşlar. Hepiniz yapabilirsiniz. Önce onu söyleyeyim. Herkes yapabilir bunu. Becerebilirsiniz diye düşünüyorum.